Uzman Çavuş Ahmet Akbaş sınır ötesinde Pençe Kilit Harekatı'nda yaralandı. Komutanı Semih Yüzbaşı Ankara'ya tayin olmuştu. Ahmet'in gaza makamına terfisinden habersizdi. Nasılsın Ahmet diye bir mesaj attı bir gün. Hal hatır sormak için öylesine. İyiyim çok şükür komutanım diye cevap verdi Ahmet. Buna da şükürler olsun. Semih Yüzbaşı şaşırdı. Bir şey mi oldu yoksa? Neden buna da şükürler olsun dedin? Komutanım, sizden sonra yaralandım ben. Hastanedeyim şimdi. Bir gözüm görmüyor. Bir ayağım kesildi. Kolumda da şarapnel parçaları var ama çıkaracaklarmış onları. Bunların dışında iyiyim çok şükür. Vatan sağ olsun komutanım. Vatan sağ olsun. Siz nasılsınız? Ellerinizden öperim. Semih Yüzbaşı dondu kaldı. Ahmet'in sanki sıradan bir şey anlatıyormuşçasına vatan sağ olsun demesi ve sonsuz bir metanetle konuşması onu inanılmaz duygulandırmıştı. Bunların dışında bir şeyim yok diyordu. Daha ne olacaktı ki Allah aşkına? Zaten bir adım ötesi şehadet değil miydi? Bu nasıl bir tevekküldü? Aradı hemen. Geçmiş olsun yiğidim dedi, bilmiyordum. Geçmiş olsun kardeşim. Kusura bakma. Emi? Titriyordu sesi. Analar ne aslanlar doğuruyor. Ne aslanlar. Ateşin gölgesi yok diye mi acaba içimizdeki yangın bir başkası tarafından öyle çarçabucak görülemiyor? Allah rahmet eylesin, Türk sinemasının gönüllere nakş olan sanatçısı Cüneyt Arkın, çocukluk heyecanlarımızın kahramanı Malkoçoğlu o Mehmetçikler için şöyle demişti. Ayağından çıkmayan postalın, Lime lime doğranan çorabın, o nasır tutmuş ayakların var ya, işte senin her bastığın yer vatandır Mehmetçik, vatandır. Allah üç misafiri bizlerden habersiz gönderirmiş. Rızık, kader ve ölüm. Rızkımız helal, kaderimiz güzel, akıbetimiz de imanlı olur inşallah. Şehitlerin şefaatinden nasiplenmektir bizim arzumuz. Kahramanlarını unutanlar bağırlarından yeni kahramanlar çıkaramazlar, yeni kahramanlıklara imza atamazlar. Mesela Özel Harekat Şube Müdürü, kahraman polis Şehit Yalçın Dizdaroğlu'nu nasıl unuturuz Allah aşkına? Umre'den yeni gelip şehit olmuştu yiğidimiz. Üç evlat doyamamıştı biricik babalarına. Zaten ne kadar görebilmişlerdi ki? Her zaman görev başındaydı yiğidimiz. Kızı Gizem selam vermişti babasının şapkasıyla. Şimdi bu kahraman nasıl unutulur Allah aşkına? Bir kerelik ömrümüz var. Bir kerelik. Ya günü gün edeceğiz, bir şeyleri görmezden gelip kaçak göçek yaşayacağız ya da erdemli bir insan olup kendimize olduğu kadar vatan içinde çalışacağız. Velhasılı kelam, göz kırpma mesafesi an. Bugün varız, yarın yok. Yeter ki daim olsun vatan. Günlük telaşa hiç gerek yok. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi ömrümüz, ekip biçip gidecektik. Kırşehir'de dünyaya geldi. Süleyman Bey ile Hatice Hanım'ın gözdesiydi. Boyattı çarçabucak. Delikanlı oldu. Ekmeğini taştan çıkarıyordu. Çiftçilik yapıyor, ana babasını yalnız bırakmıyordu. Yaratılanı severdi yaratandan ötürü. Ama atları bir başka severdi. Onların yanında huzur bulur, onlarla vakit geçirmeyi kıymet bilirdi. Askerlik zamanı geldiğinde neredeyse kuş olup uçtu hemen birliğine. Kurtuluş Savaşı zamanıydı.
Milli mücadele zamanı yani. Düşmanı memleketten topyekün kovma zamanı. İşte o neferlerden biriydi Mehmet Efendi. Neyin varsa vatanındır diyordu. Bu Mehmet de vatanındır. Bir oğlu gelmişti dünyaya. Hiç göremediği oğlu. Birliği Ankara'da Urumkuş köyü yakınlarındaydı. Canla başla milli mücadelenin ruhuna hizmet ediyordu Mehmet Onbaşı. Bir mermi değdi mübarek alnına. Aldı kara kaşının neredeyse yarısını. Beni dedi bununla mı durduracağını sandınız? Beni dedi bununla mı korkutacaksınız? Baktı süvarisi şehit olmuş bir at dolanıp durmakta orta yerde. Bir çırpıda atladı üzerine, fırladı düşmanın üzerine, üzerine. Şehit oldu yiğidimiz. İşte böyle gitti peygambere komşu cennete.
Mehmet dedem Ankara Süvari Alayı 1. Bölük de onbaşı iken Urumkuş mevkiinde şehit olmuştur. Milli Savunma Bakanımıza ve bütün personeline, komutanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine saygılarımı sunuyorum.
Bursa ili Yenişehir ilçesi İsmail Bey ve Fatma Hanım'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Çiftçilik yapan ailesine yardım ede ede boy attı, büyüdü. Askerlik vakti geldi, yakıldı eline kınalar, gitti davul zurnayla, hayırlısıyla da ifa etti görevini, döndü yine davul zurnayla. Evlendirdiler onu. Bir oğlu gelecekti dünyaya, İşte o oğul yürütecekti soyunu. Ali o oğlu ne yazık ki hiçbir zaman göremeyecekti. Çanakkale onu çağırıyordu. Milli mücadelemizin ön sözü yazılacaktı burada. Ve Ali Çanakkale'de yazılan bu destana kanıyla imza atacak, mühür olacaktı. 3. Kolordu, 7. Fırka, 19. Alay, 2. Tabur, 8. Bölük. İşte yiğidimizin peygambere komşu gideceği koordinat noktası tam da burasıydı. Doğmamış yavrusuna erkek olacak bu yiğit Fatma, adı da Mustafa olsun ha diyerek isim koymuştu. Eşi Fatma Hanım, bizi bırakıp nereye gidiyorsun erim dediğinde seni önce Allah'ıma sonra da bu karnındaki bebeğe Mustafa'ya emanet ediyorum demişti kahramanımız.
Gidip de gelmeyenlere değil, gidip de gelemeyenlere kavuştu. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun Yiğit Ali.
Sayın Komutanım çok güzel anlattı biraz önce. Ben bu anlatılan olayı babaannemden dinledim. Çanakkale'ye gidiyorum der. Vatan toprağını savunmaya gidiyorum der. Bizi kime bırakıyorsunuz der. İki avucunun arasına karnını alarak seni Mustafa'ma emanet ediyorum der. Bize öğretmediler sen şehit torunusun diye. Baba dedim, niye bize söylemedin dedemizin şehit olduğunu? Burası küçük yer oğlum, şımarırsınız dedi. Dedim niye o zaman babaanneme şehit maaşı bağlattırmadın? Annesine bakamadı, delirtmem dedi.
Açıkçası bu kadar etkili bir program beklemiyordum. Ağlamak için kendimi zor tuttuğumu söyleyebilirim. Geçmişte belki unutulmuş ama bugün itibarları iade edilmiş iki şehidimizin de programa dahil edilmesi ayrıca güzel, etkiliydi. Burada bulunmaktan, eşimle birlikte burada olmaktan gerçekten mutlu olduk.
Çok duygulu, çok güzel geçti. Bize bu vatanı emanet eden şehitlerimizden Allah bin kere razı olsun.
Çok güzel bir törendi. Bugün burada olmaktan çok büyük bir onur duydum. Duygulanmamak mümkün değil çünkü bu vatan çok zor şekilde kazanıldı. Gözyaşlarımı tutamadım. Kim olsa tutabileceğini düşünmüyorum zaten. Vatanımız sağ olsun. Zaten Türk milletinin kanında, ruhunda ve genlerinde bu var. Bugün, yarın, 70 yaşında fark etmez. Vatan için hepimizin canı feda olsun diyorum.